Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Sırada Yılın Mimari ve Mühendislik Tasarım Ödülü var. Bedir Mimarlığa gidiyor ödül ve ödülünü almak üzere sahneye Bedir Mimarlık adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yaşar Bedir geliyor.
Bedir Mimarlık adına Sayın Yaşar Bedir geliyor. Her neslin kimlik kartıdır mimari ve her neslin izini bırakır dünyaya. Mimari izini. İşte o güzel izlerden biri geliyor. Bedir Mimarlık, Yılın Mimari Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar. Bedir Mimarlık olarak iki bin dört yılından bu yana depreme dayanıklı, güvenilir, yaşanabilir konutlar imalat ediyoruz. altı Şubat depreminden sonra bu hassasiyetimize daha fazla önem göstererek devam ediyoruz. Bu anlamda bize bu hediyeyi layık gören komiteye teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Tebrik ediyoruz.
Evet, çok teşekkürler.